Sevgili hocam, sevgili arkadaşlar, öncelikle hepinize merhaba. Biz şu an Balamba Tabiat Parkı'nın içinde bulunan bir amfiteyatrodayız. Ee, amfiteyatroyu gördüğünüz gibi doğayla iç içe bir ortamda. Peki amfiteyatro ne demektir? Amfiteyatro Antik Roma'dan gelen açık hava sineması anlamına gelmektedir. Peki bu amfiteyatrolar ne için kullanılıyordu? Amfiteyatrolar Antik Roma'da gladyatör dövüşleri, hayvan dövüşleri, tiyatro etkinlikleri gibi etkinlikleri gerçekleştirmek amacıyla kurulan, inşa edilen yapılardı.
Peki bizim bu e, amfiteyatromuza baktığımızda ise burası tam yüz elli kişi kapasiteye sahip ve e, buranın sistemine baktığımızda aslında e, merkeze yuvarlak şekilde yaparak herkesin dikkatini oraya odaklamaya çalışıyorlar. Ve bunu bizim okul ortamında şey, şöyle düşünebiliriz. E, çocukları U şeklinde oturtturduğumuzda daha etkileşimli, işbirlikli bir öğrenme sağladığı için burada da herkesin odağı orada olan e, nesnede ya da gösteride olacak. Bu yüzden insanların odağını toplama noktasında etkili bir yöntem.
Ki zaten üniversitelerde gö- e, kullanılan amfi sistemi, tiyatrolarda kullanılan sistem ya da sinema salonlarında kullanılan sistem amfitiyatroların sistemiyle aynı basamak sistemi var. Herkes e, basamaklar sırayla yükseliyor ve en üstteki ya da en arkada oturan herkes sahneyi olduğu gibi görebiliyor. Peki bugün e, bu amfitiyatroları biz okul dışı öğrenme ortamlarına nasıl entegre edebiliriz? Biraz bunun üzerine konuşacağız. Nasıl edebiliriz?
Öncelikle biraz etrafımıza baktığımızda doğal çevre ve doğal çevreyi şöyle düşünebiliriz. Çocukları hep yapay e, çevrede bulundurduğumuz için sinemalar olsun, tiyatroları bile kapalı alanlara götürüyoruz. Biraz e, doğanın içinde kuş seslerinin, ondan sonra e, biraz esintilerin olduğu yerde çocukların daha böyle e, samimi ve içten bir şekilde dersi dinleyeceklerini düşünüyorum. Ve burada en azından çocuklara doğal çevrenin e, unsurlarından bahsederek kuklalar, ondan sonra küçük tiyatrolar, çocukların da etkileşimiyle, onların işbirliğiyle birlikte küçük dramalar yaptırabiliriz.
Bahsettiği gibi çocukları doğayla birleştirip iç içe e, getiren bir ortam var ve geldiğimizden beri hepimiz de o kadar güzel, ay burayı da e, çocuklara hem doğayla iç içe etkileşime sokup hem de o kadar rahatlamalarını sağlayan bir ortam var ki geldiğimizden beri etrafta kuş cıvıltıları, diğer hayvanların sesleri, işte havanın ferahlığı, sonuçta çocuklar e, aktif bir şekilde hareket ettikleri için çocuklar için de çok güzel bir ortam olabilir. Sadece tiyatro oyunlarıyla değil, işte dramalarla ya da burada deney yapılabilir ya da
Ya da gördükleri hayvanların taklitlerini yaparak biraz drama yeteneklerini geliştirebiliriz.
sadece okul ortamında değil, sonuçta oyun da bir öğrenmedir. Burada oyun oynayarak bile o kadar kendi onları geliştirebiliriz ki çok güzel bir ortam olduğunu düşünüyoruz.
Evet. Yeşillikler içerisinde bol oksijenli, güzel verimli dersler.